Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde oynadığım ve bitirdiğim Mafya serisinin ilk oyunu olan Mafya'nın remake yani yeniden yapılmış olan sürümünü değerlendirmek üzere karşınızdayım. Sözlerime başlamadan evvel yapacağım değerlendirmenin oyunun hikayesine dair hiçbir keyif bozan bilgi içermediğini sizlere ifade etmek isterim. Bu açıdan gönül rahatlığıyla seyredebilirsiniz. Evet, Mafya serisi biz oyun severlerin gönlünde seneler boyu bir efsane olarak süregelmiştir. Ve bu seri efsane olmasını belki de ilk oyunu olan Mafya'nın başarısına borçludur. iki bin iki tarihinde piyasaya sürülen bu ilk oyun gerek hikayesiyle bizleri büyülemiş, gerekse grafikleri ve mekanikleriyle döneminin benzeri birçok oyununu fazlasıyla geride bırakmıştır. Ben kendi adıma konuşmak gerekirse iki bin iki çıkışlı olan bu oyunun ilk sürümünü oynayamadım. Ancak firma geçtiğimiz günlerde çok doğru bir hamle yaparak serinin bu üç oyununu da, ki zaten dördüncüsü de duyuruldu, yakında gelecek, serinin bu ilk üç oyununu yenileyerek tekrardan piyasaya sürdü. Ve ben de bu sayede oynayamadığım için içimde bir ukde olarak kalmış olan bu oyuna kavuştum. Oyunun hikayesine elbette ki geleceğim, ancak ondan önce oyunun vuruş mekanikleri ve grafikleri hakkında bir çift söz söylemek isterim. Oyunun grafikleri bana göre çok çok iyiydi. Zaten Mafya üçün de grafikleri oldukça başarılıydı. Yani Mafya üçü en çok yerden yere vuran insanlar bile grafiklerinin gayet iyi olduğunu teslim ediyorlar. Ki zaten oyunun eleştirilen yönü asla grafikleri değildi. Mafya birin çatışma mekaniklerine gelecek olursak bence oyunun en başarılı olduğu nokta burası arkadaşlar. Yani piyasadaki çatışma oyunlarının hemen hemen tamamını oynamış ve bitirmiş biri olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki ben bu denli çatışma mekaniklerinin kaliteli olduğu bir oyun oynadığımı hatırlamıyorum. Yani Gerek düşmanın size ateş etmesi, gerek sizin düşmana ateş etmeniz oldukça gerçekçi bir biçimde. Yani oyunu oynarken bir çatışmada olduğunuzu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Özellikle de size tavsiyem oyunu en zor zorluk seviyesi olan klasikte oynamanız. Bu sayede bu anlattığım gerçekçilik hissini iliklerinize kadar yaşayacaksınız. Oyunun klasik zorluk seviyesinin bana göre tek abartısı düşmanların ölmesinin çok zor olmasıdır. Yani düşmanlar klasik zorluk seviyesinde sadece kafasından vurduğunuzda tek atışta ölüyorlar. Öbür türlü neresinden vurduğunuza göre dört ya da beş mermi bile harcamanız gerekebilir aynı düşmana. Buna mukabil siz ise vurulduğunuzda eğer sağlık seviyeniz tam dolu değilse oracıkta ölüyorsunuz. Eğer sağlık seviyeniz tam doluysa sağlığınızın yarısını tek bir vuruşta kaybediyorsunuz. Ve düşmanların yapay zekasını da oyunun bir iki sahnesindeki bazı boşluklar diyeyim hariç, yani bir iki sahnesindeki bazı çatışmalardaki ufak tefek boşluklar diye düzeltmek gerekirse haricinde düşmanların yapay zekasını da ben çok başarılı buldum. Zaten çoğunlukla karşınızda bir grup düşman olduğu için birisi saklanırken diğeri size ateş ediyor. Böylece siz bir düşmanın çıkması için beklerken diğer düşman tarafından gafil avlanabiliyorsunuz. Oyunun klasik zorluk seviyesinde oynadığınız zaman bu tür detaylarla oyundan aldığınız zevki çok daha yukarılara taşımanız mümkün. Oyunun silah ve vuruş mekaniklerine gelirsek çok çok başarılı bunlar da arkadaşlar. Yani vuruş hissi çok çok kuvvetli. Onu bir kere söyleyeyim. Yani adeta gerçek bir silah ateşlediğinizi hissettiriyor oyun size. Gerek silah sesleri olsun, gerekse düşmanı vurduğunuzdaki o animasyonlar olsun. Düşmanın vurulup ölmesi animasyonu olsun. Size gerçek bir çatışma deneyimini yaşatabilir. Tabii tekrar tekrar söylüyorum. Bu anlattığım deneyimi en üst düzeyde yaşamanın yolu oyunu klasik zorluk seviyesinde oynamaktır. Oyunun mekanikleri hakkında bunları söyledikten sonra hikayesine geçebilirim.
Oyun arkadaşlar bin dokuz yüz otuz senesinin yağmurlu bir gecesinde başlıyor. Kendi halinde bir taksi şoförü olan Tommy Angelo tam mesaisini bitirmiş, evine dönmeye hazırlanırken düşmanlarından kaçan Sam ve Paulie adındaki iki kişi Tommy Angelo'yu ve arabasını görüyor ve zorla Tommy Angelo'nun arabasına binerek kendilerini düşmanlarından kaçırmasını istiyorlar. Tommy Angelo iyi bir şoför ve Sam ve Paulie'nin peşindeki düşmanlarını atlatıyor. Yani aslında bu iki kişinin hayatını kurtarmış oluyor. Düşmanları atlattıktan sonra Sam ve Paulie Salieri'nin barı ismindeki mekana bırakıyoruz ve o gece orada noktalanıyor. Tabii Sam ve Paulie Tommy Angelo'ya yaptığı bu iyiliğin altında kalmamak için yüklü bir miktarda para veriyorlar ve tam o anda onlarla yollarımızın ayrıldığını düşünerek güne devam ediyoruz. Bir sonraki güne gözümüzü açıyoruz. Bir sonraki gün başlangıçta sıradan bir mesai günü gibidir Tommy Angelo için. Birkaç müşteriyi şehir içerisinde çeşitli noktalardan alıp istedikleri yerlere götürdükten sonra günün devamında bir grup gangster, bir grup çete mensubu Tommy Angelo'yu dövüyor ve arabasını paramparça ediyorlar. Bunun sebebi ise önceki gece Tommy Angelo'nun bu kişilerin elinden Sam ve Paulie'yi kurtarmış olması. O noktadan itibaren Tommy Angelo anlıyor ki artık bu işe bir defa girmiştir ve çıkışı yoktur. Önceki akşam Sam ve Paulie'yi bıraktığı mekana gidiyor ve orada baba Don Salieri ile tanışıyor ve bu şekilde mafya dünyasına karakterimiz adımını atmış oluyor. Kısa sürede Salieri ailesinin üyeleri olan, başta baba Don Salieri olmak üzere hayatını kurtardığımız babanın iki has adamı olan Sam ve Paulie ile tanıştıktan sonra babanın muhasebecisi konumundaki Frank, bize silah sağlayan Vincenzo ve aynı şekilde Salieri'nin barının aşçısı olan Luigi ve Luigi'nin kızı Sarah ile tanışıyoruz. Zaten kısa süre sonra Tommy Angelo, yani bizim karakterimiz, Sarah'a aşık olacak ve onunla evlenecektir. Hikayenin ileriki bölümleri Salieri ailesi ile Salieri ailesinin düşmanı olan Morello ailesi arasındaki çatışma üzerine kurulu arkadaşlar. Biz bu uzun ve çetrefilli yolculuk boyunca birçok mekanı basıp birçok kişiyi öldürüyoruz. Gerek bir gece kulübünü basıyoruz, gerek bir kiliseyi basıp orada cenazede birilerini vuruyoruz. Bazen bir politikacıyı öldürüyoruz, bazen de namlumuzun ucundaki hedef bir belediye başkan adayı oluyor. Ve bütün bu yolculuk boyunca görevlerimizin pek çoğu arkadaşlar oldukça uzun, çetrefilli, bol çatışmalı. Yani çatışmalar gerçekten doyurucu ve insanı içine çeken bir şekilde kurgulanmış. Yani oyunun kısa ve kolay bir bölümü yok diyebilirim arkadaşlar. Oyunun her bir bölümündeki çatışmalar oldukça yoğun, uzun ve ciddi anlamda zorlayıcı. Ve ben bu noktada oyunun geçtiği dönemin atmosferini yansıtmasını da ele almak istiyorum. Evet, oyunun bin dokuz yüz otuz senesinde başladığını söyledim. Her ne kadar oyunun olay örgüsü bin dokuz yüz elli bir yılına kadar uzansa da bizim yakından tanık olduğumuz ve bizzat oynadığımız zaman dilimi daha çok bin dokuz yüz otuz ile otuz beş yılları arasında arkadaşlar. Bu dönem, bu dönem dünya literatüründe Great Depression, yani büyük buhran olarak geçen bir ekonomik kriz dönemidir arkadaşlar. Tabii bu noktada oyunun nerede geçtiği de oldukça önemli. Oyun arkadaşlar Amerika'nın Illinois eyaletinin Kayıp Cennet diye geçen kurgusal hayali bir şehrinde geçiyor. Ancak oyundaki şehri biraz açık dünyayı, şehri biraz incelediğimizde oyunun aslında Illinois eyaletinin Chicago kentinde geçtiğini çok rahatlıkla anlayabiliyoruz.
Bu büyük buhran dönemi kasvetli bir dönem. Ekonomik krizin yoğun olduğu bir dönem. Ve tabii ki pek çok lükse ulaşımın oldukça zor olması sebebiyle mafya ailelerine de büyük bir iş olanağı, büyük bir tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum ekmek kapısı sağlamış olan bir dönem. Bunun başlıcası arkadaşlar içki kaçakçılığıdır. Çünkü o dönem Amerika'da içki yasaktı arkadaşlar. Amerika'da o dönem içki yasak olduğu için mafya aileleri içki kaçakçılığından büyük paralar kazanmışlardır ve bizim oyunumuzdaki Salieri ailesinin de Morello ailesinin de başlıca para kazanma kaynakları olarak içki kaçakçılığı sunulanlardan birisi arasında. Yani bir diğer deyişle oyunda içki kaçakçılığıyla ilgili pek çok görev var ve bu açıdan da dönemin gerçekliğini oyun bize sunmuş oluyor. Bunun yanı sıra tabii ki sigara kaçakçılığı, hatta uyuşturucu kaçakçılığı bile yaptığımız görevler arasında. Oyunun arkadaşlar dönemin özelliğini yansıtan bir diğer yönü ise şu. Büyük bir buhran dedik, ekonomik kriz dedik. Bu da aslında şu anlama geliyor. Esnaflar, yani bizim oyunun kayıp cennet şehrindeki esnaflar ayakta kalabilmek için Morello ya da Salieri ailesi, ailelerinden birinin himayesine girmek durumunda kalıyorlar. Böylece bu aileler hem onları düşmanlardan koruyor, ancak bunun da bir bedeli var, onlardan da haraç topluyor. Hatta bizim görevlerimizden biri de haraç ödemeyi geciktiren bazı ailelerden bu haracı tahsil etmek oluyor. Yani demek istediğim şu ki dönemin pek çok gerçekliğini oyun bize sunuyor arkadaşlar. Ben oyunda Chicago şehrinin tasvir edilişinde oldukça beğendim. Yani oyundaki açık dünyaya baktığımız zaman yaşayan cıvıl cıvıl bir şehir var karşımızda. Şehirde işleyen, giden tramvaylardan tutun da sanat galerilerine kadar, tünellere kadar, hatta dağ evlerine kadar pek çok unsuru görmek mümkün. Yani bu açıdan oyun bize yaşayan bir şehri sunuyor arkadaşlar. Zaten oyunda görev yapmadan da çıkıp free ride modunda açık dünyada gezip dolaşmak mümkün.
Oyunun hikayesine geri dönecek olursam, oyun arkadaşlar evet Morello ve Salieri aileleri arasında ki mücadeleyi konu alıyor ve bu mücadele belirli bir zaman sonra gerçek bir savaşa dönüyor ve o vakit tabiri caizse kan gövdeyi götürüyor. Ancak bütün bunlara rağmen oyunun sonlarına gelene kadar hikaye klasik dümdüz bir mafya hikayesi görünümünde. Elbette ki bizleri şaşırtacak çeşitli dönüm noktaları ve olayların yön değiştirdiği bazı kritik görevler mevcut. Ancak dediğim gibi son düzlüğe gelene kadar klasik bir mafya hikayesinden öteye de geçmiyor oyun. Ancak son düzlüğe geldiğimizde işler değişiyor. Ters köşeler birbiri ardına geliyor. Özellikle de her şey tam bitti, oyunun hikayesi sona bağlanacak diye başladığımız son görevde dünya bir anda tersine dönüyor arkadaşlar. Çok ciddi ters köşeler barındırıyor oyunun son bölümü özellikle. Doğru bildiklerimizin yalan olduğunu, dost bildiklerimizin düşman olduğunu, arkamızı döndüklerimizin arkadan hançerlediğini gördükçe ağzımız açık kalıyor ve hatta tam da bu noktada oyundaki karakterlerden birinin bütün bu durumu özetleyen bir sözü var arkadaşlar. Ensende ayna taşımazsan fazla yaşamazsın. Bu bir nevi yeraltı dünyasının da kuralıdır arkadaşlar. Ve bunu da zaten yaşayarak görüyoruz. Bütün bu ters köşelerden ve çetrefilli hikayelerden sonra bir anda yirmi yıl sonrasına gidiyoruz. Tam her şey geride kaldı. Artık rahat ve huzurlu günler bizi bekliyor diyerek oyunun biteceği düşünülürken bir ters köşe daha geliyor ve oyun gerçekten düşündürücü ve ders verici bir dönüm noktasıyla sonuçlanıyor. Buralı, oyunun bu noktasını ve buralardan çıkarılacak dersleri sizlere analiz etmek isterdim. Ancak söylediğim gibi oyunun sonunu bu değerlendirmemde vermek istemiyorum. Çünkü oyunu oynamamış olan seyircilerimiz de bu videoyu seyretmek isteyeceklerdir. Ancak şu kadarını söyleyebilirim. Ben Mafya ikiyi Mafya birden daha önce oynamıştım. Yani daha doğrusu Mafya ikiyi oynamıştım, Mafya biri yeni oynayabildim. Ve Mafya birin sonunda hiç beklemediğim bir dönüm noktasıyla karşılaştım ve Oyunu Mafya ikiye bağlayan bazı unsurların da olduğunu fark ettim. Zaten arkadaşlar Mafya iki oyununa da başladım. Yani evet, bir on sene kadar evvel oynamıştım o oyunu da, ancak yenilenmiş sürümüne de şimdi başladım. Mafya ikiyi de bitirdikten sonra onu da analiz edeceğim ve Mafya üçü de bitirdikten sonra bütün serinin, üçlemenin hikayesini birbiriyle bağlantı noktalarını da ele alarak daha detaylı bir şekilde analiz edeceğim bir videoda çekmek düşüncesindeyim. Dediğim gibi benim Mafya bir hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.